Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedül Emin'di sallallahu aleyhi ve sellem. Emindi yani en güvenilir kişiydi. Yetim bir çocuktu. Güzel bir ahlak üzereydi. Rabbimiz Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi seçti. O artık Muhammedur Resulullah'tı sallallahu aleyhi ve sellem. Alemlere rahmet olarak göndermişti. Ashab-ı kiram yani arkadaşları etrafında öyle bir kenetlendiler ki dünyada bir benzeri olmayan bir kenetlenme ortaya koydular. Zaten bundan dolayı kendilerine Ashab-ı Kiram ismi verilmiş oldu. Salat ve selam Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına. Nasipliler iman ettiler ve mümin oldular. Nasibi olmayanlar da kafirliği, müşrikliği ve münafıklığı tercih ettiler.